Eskiden olsa dediklerini dinlerdim. Ama sen artık o hakkını kaybettin. Beni hiçe sayıp o adama gittiğin andan itibaren hiçbir fikrinin önemi kalmadı benim için.
İkisi apayrı konular dede. Bir dakika ya. Yoksa değil mi? Sen beni üzmek için ben kendimi kötü hissedeyim diye mi girdin o işe?
Bu nasıl bir şımarıklıktır ya? Ben Ege için girdim bu işe. Senin aşk hayatın yüzünden meslek değiştirecek halim yok herhalde.
Ne oluyor ya? Meslek değiştirmek dedi. Dedem işe mi girmiş abla?
Sor. Dedene sor.
Bir şeyler gizlediğini biliyordum zaten. Benimle ilgiliymiş, kendin dedin. Bilmek hakkım söyle.
Mühim bir şey değil. Taksicilik yapıyorum. Ne var?
Geceleri biz onu uyuyor sanırken o gizlice çıkıp gidiyormuş. O yüzden bütün gün canı çıkmış gibi uyuyormuş şu koltukta. Geceleri uyuyamadığı için.
Benim yüzümden öyle mi? Ben o okula gidebileyim diye.
Ben kötü bir şey yapmıyorum. Alnımın teriyle çalışıp para kazanıyorum. Elim ayağım tutuyor çok şükür. Bana köşesine çekilmesi gereken ihtiyar muamelesi yapıp durmayın.
Nereye ya? Ne yapıyorsun dede? Nereye gidiyorsun?
İşe.
Senin suçun değil.
Kimin peki? Onun başına bir şey gelirse ne kendimi affederim ne de seni. Haberin olsun.
Hay Allah'ım ya, nerede bu acaba? Ay inşallah Han almış olmasın ya Rabbim. Ne olur Han almış olmasın. Allah'ım ya Rabbim. Yani 50 kere söyledik artık şu kapıyı açık bırakmayın diye. Kaç kere uyardık. Hırlısı var, hırsızı var, satıcısı var. Yol geçen anı gibi. Okuma yazmanız da mı yok? Yazıyor orada.
Ya çekil önümden. Sana laf yetiştirecek halde değilim.
Aman borcun olsun. Nereye gecenin bu saatinde?
Ya sabır. İşe.
O nasıl işmiş gecenin bir saati be? İnşallah kanun dışı bir işe girişmedin.
Heh, bildin. Horoz dövüştürüyorum. La havle ve la.
Yakışır, yakışır sana. Yok ya. Bu almış olamaz. Bu daha gözünün önünü göremiyor fosil. Yazık. Nerede bu ya? Nerede bu? Allah'ım yardım et bana ne olur ya. Uçtu mu gitti mi? Kim aldı bunu? Ay, pislik içinde sarı bıyık hiçbir yeri temizlemiyor mu bu?